Kimsenin, aslında herkesin inatla ezberlemediği o kısma geldik. Ya bunları ezberlemeden işlem yapma şansınız yok. Ama bu çok ezberlik de değil. Hepsi bildiğiniz bir şey. Ne dedim? Ben bir ya da iki video önce söyledim bunu. Birim çemberi geri getirerek bunları kullanacağım dedim. Şimdi geri getirmeyi bir deneyeceğiz. Şuraya gelsin. Ha, turuncu yapmışız bir de. Alalım bir çemberi farklı renkle. Bir getirelim de ezber olmadığını görelim. Ha. Şimdi bununkileri bir yerleştireyim. Şu nokta kaçtı? 1'e 0. Bu nokta neydi? 0'a 1. Şurası eksi 1'e 0. En son şurası da 0'a eksi 1. Ve şunu hiçbir şey bilmiyorsanız şunu hatırlayın demiştim. Burası y ekseni sinüs, x ekseni kosinüs. Hadi bazı açılara bir bakalım. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemeyeceğim. Hızlıca geçeceğim bu kısmı. Sinüs ne olsun demiş? 0 derece. 0 derece şurası. Sinüs dediğim şey y ekseni değil miydi? Evet. O zaman ne olmalı? 0. Güzel değil mi? Hemen aşağı böyle aşağı doğru inelim. Kosinüs. Aynı yerde kosinüse bakıyorum. Yani x ekseni 1. Evet, aynı şeyi söylemiştim. Peki tanjantla kotanjant nasıl aklımızda kalabilir? Sizden bir ricam var. Ne gelirse gelsin konuda. Tanjant gördüğünüz yere sinüs bölü kosinüs yazın. Bunlar kim biliyor musunuz? Trigonometrinin kendi fonksiyonları. Böyle bir şey var. Yani oluşturulmuş. İşte eğim meyim oradan geliyor. Çok da girmiyor. Bunlar kendi özel fonksiyonlar. Şey gibi çift fonksiyon, tek fonksiyon gibi. Kendine ait fonksiyonlar. Kotanjant gördüğünüz yere de kosinüs bölü sinüsü yapıştırın. Hemen yapıştırayım. Sinüs bölü kosinüs. Kotanjantı sildim. Kosinüs bölü sinüs. Hocam ben bunları karıştırıyorum. Kimin nereye yazacağını bilmiyorum diyorsanız şuradan tutun. Kotanjant C ile mi başlıyor? Evet. O zaman önce C ile başlayan kos bölü sin. O zaman zaten tanjant da tam tersi olacak. Tam buradan bir şey daha çıkartabiliyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir dahaki videoda o. Tanjant 1 bölü kotanjanta eşit olmuyor mu? Bakın kafasıyla popişini yer değiştirdim. Aynı şey çıktı. Bunlar işte kullanmamız gereken pratik bilgiler. Hadi bir kullanalım. Madem sinüs bölü kosinüstü. Sinüs değeri ne? 0. Yazdım. Bölü kosinüs değeri ne? 1. 0 bölü 1 ne? 0. Hadi bunu ters çevirelim. 1 bölü 0. 1 bölü 0 ne? Tanımsız. Bakın hepsi çıktı. Şunlar çıktı birim çemberden. Şu açılara bir gidelim. 90'a bir gelelim mi? Şunlara da bir göstereyim. Bu arada 0 ile 360'ın aynı olduğunu söylememe gerek var mı? Ha yerinde saymışsın, ha bir tur atıp aynı yere gelmişsin. 90'a bir bakalım. 90 şurası değil mi? Bunun sinüs arkadaşım y ekseni olduğu için 1 değil mi? Evet. Kosinüs arkadaşım 0 olduğu için, yani kosinüs x ekseni olduğu için y ekseninde de x ekseni olmadığından 0. Bu da çıktı. Tanjant sinüs bölü kosinüs hemen yazayım. 1 bölü 0. Bu ne? Tanımsız çıktı. Kosinüs bölü sinüs 0 bölü 1. 0 çıktı. 180'e gelelim. Aha burası. X ekseni ne? Eksi 1. Demek ki kosinüs eksi 1 çıktı. Y ekseni 0 çıktı. İndim. Aynı şeyleri yazacağım. Üzgünüm. 0 bölü eksi 1'den 0. Eksi 1 bölü 0'dan tanımsız çıktı. 270'e gelelim.
Şurası. Y ekseni 0 demek ki sinüsü ne? Y ekseni eksi 1 demek ki sinüsü eksi 1. X ekseni 0 demek ki kosinüsü 0. İndim sinüs bölü kosinüs. Eksi 1 bölü 0'dan tanımsız çıktı. 0 bölü eksi 1'den 0 çıktı. Yani burada ezberlemeniz gereken hiçbir şey yok. Unuttuğunuz an birim çemberi yapıştırın. Peki bu kalan aradaki 30, 45, 60 üçgenden, ay üçgen dedim. Derecelerini nereden getireceğim? Üçgenden getireceğim. Bunlar özel üçgenler zaten. 45, 45, 30, 60, 90. İki üçgenden çıkıyor. Peki bunları nasıl bileceğim? Bunu da burada bir ezber olarak size tutmak istiyorum. Çünkü bir sonraki videolarda sinüsün, kosinüsün dik üçgende neye karşılık geldiğini göstereceğim. Hatta içim rahat etme şu an göstereceğim. Bir tane dik üçgen çizelim. İki tane çizelim, açıları verelim. 90, ay yapacağım işi senin. Sil adam akıllı yaz. Bayağı da büyük çekmişim ha. 60, 30. Şuraya da bir 45, 45'i alalım. 90, 45, 45. Olmadılar ama varsayın işte. Sonra da şöyle söyleyeyim. Bir dahaki videoda zaten aynı şeyi tekrar anlatacağım. Ama hani nereden ezber olmadığını görün diye söylüyorum. Sinüs dediğim açının karşısı bölü hipotenüstür. Kosinüs dediğim arkadaş açının komşusu, ki komşudan kastettiğim mesela 45 derecenin komşusu. Hem bu komşu hem bu komşu. Bu komşunun adı özel hipotenüs olduğu için bunu komşu olarak almıyorum. Alttaki arkadaşı alıyorum. Komşu bölü hipotenüs. Tanjant dediğim ki ilerleyen kısmı sekant, kosekant da gelecek. Onu da basitçe anlatacağız. Kotanjant. Bu da açının karşısı bölü açının komşusudur. Az önce dedim bunlar birbirinin tersiyse o zaman bu da açının komşusu bölü karşısı olmak zorunda. Sadece hızlıca ezber olmadığını göstermeye çalışıyorum burada bakın. Şunları bir yerleştirelim. Bunları her zaman birim çember üzerine düşüneceğim. Birim çemberde hipotenüsler hep zaten yarıçapa denk gelir. Yarıçapım neydi? 1. Ben bildiğim için yerleştiriyorum. 30, 90'ın gördüğünün yarısı 1 bölü 2. Bu da kök 3 katı kök 3 bölü 2. Döndüm 45, 45. Buranın 1 olduğunu biliyorum. Burası kök 2, burası kök 2. Bakın şimdi. Sinüs karşı bölü komşu. Kimden başlayalım? 30'dan başlayalım. 30'un karşısı ne? 1 bölü 2. Komşusu ne? Ay, hipotenüsü ne? 1. 1 bölü 2 bölü 1'den 1 bölü 2. Sadece şunu göstereyim. Şöyle tek bir üçgende gidelim. Daha rahat olur. Kosinüs şuna geçelim. 45 derece. Şuna bir bakalım. Kosinüs dediğim 45 derece üçgenin burada. Komşu bölü hipotenüs. Komşusu ne? Kök 2. Hipotenüs ne? 45'te. Evet. Peki bunu yanlış yazmam. 1 bölü kök 2. Ne yazdım ben ya buraya? Kök 2 kök 2 çarparsan kök 2 katı 2 olur. Bu ne ya? Ben buraya ne yazmışım? Ay ne küfür etmişsinizdir oraya okurken. Bu cahil bilmiyor diye.
Neyin kök 2 katı 1'dir? Kök 2 bölü 2. Alttan kopya çektim, asla çaktırmıyorum. Evet. Kosinüs. Komşu bölü hipotenüsü. 45'in komşusu ne? Kök 2 bölü 2. Şuraya yazalım. Bölü hipotenüsü ne? 1. Bakın çıktı. Ezbere gerek yok. 60'ta tanjantı alalım. Şuna bir gelelim. 60 nerede burada? Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Hemen şuraya yazayım. Kök 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Ters çevirdim. Bunlar gitti. Kök 3. Bakın çıktı. En son şurada da kotanjanta gelelim. 90'a. Aa, 90'a değil. Ne bir şey kalmadı ki. Kotanjantta da hadi 1 oldu. 45'e gidelim. Kotanjant ne? Komşu bölü karşı. 45'in komşusu, bu da karşısı. Komşusu ne? Kök 2 bölü 2. Bölü karşısı ne? Kök 2 bölü 2. Bunlar aynı şeyse sadeleştirirsem 1 çıkar. Yani bunu sadece şu anlık göz aşinalığınız olsun ve bunların ezber olmadığını görün diye söylüyorum. Zora girdiğiniz her an iki tane özel üçgeni yazın. Bir tane de birim çemberi yazın. Direkt olarak cevaplar çıkıyor. Hatta bunu geçirirken size tavsiyem yan tarafta benim yazdığım üçgenleri ve o birim çemberi yazın. O şekilde siz doldurmaya çalışın. Çok daha kalıcı olur. Peki bunları gördükten sonra bir tanıyalım bunları. Kim bunlar? Kosinüs ve sinüs fonksiyonu. Normalde grafikleri en sona bıraktım ben. Fakat tipinin ne olduğunu görmenizi istiyorum. Bu arkadaş sürekli birbirini tekrar eden bir arkadaş. Ve öyle güzel bir arkadaş ki asla eksi 1 ile 1'in dışına çıkamıyor. Yani ben buraya kosinüs 1000 bilmem ne bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey yazsam da bu adam eksi 1 ile 1 aralığından çıkamaz. Zaten şunu düşünün. Bunun esas ölçüsünü aldığımda yine 0 ile 360 arasında değil mi? Birim çemberi bir düşünelim. Kosinüsün bu değil miydi? X ekseniydi. Burası 1, burası eksi 1. Bu adam bunların dışına çıkamaz ki. Mantıklı olan bu zaten. Peki nasıl görünüyor? Bunu da grafiğe döktüğümüzde şöyle bir tipi var. Hiç girmiyorum, sadece göstermelik yaptım. En son işleyeceğim bunu. Kosinüs de aynı şekilde. Bakın bunun tipi biraz daha farklı değil mi? Böyle güzel bir parabolik iniyor. Bu daha çembere yakın bir şey. Dediğim gibi sadece görüntü. Zaten değerleri yerine atarsanız anlarsınız. Burada mesela ne var? Pi bölü 2. Pi ve bir yerine ne yazıyorum? 180. Yani ne oldu? 90. Ben biliyorum ki sinüs 91. Bak tak tak geldi. Yani bunları ezberlemenize de gerek yok bu grafikleri bu arada. Çizmeyi de göstereceğim en son kısımda. Ama aynı bu şekilde göstereceğim. Açı atacağım, yerine gidecek, birleştirecek parabolik olarak. Başka hiçbir şey yok. Bakıyorum bu arkadaş da eksi 1 ile 1 aralığından çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Yine birim çemberi düşünüyorum. Burası 1, burası eksi 1. Sinüs de y ekseniydi. Yine çıkamayacak. Peki bunlar boşu boşuna verirler mi? Vermezler. Bunlardan soru gelir mi? 10 numara gelir. Ne gelir? Git. İşte bu gelir.
Ne vermiş bana? Bir A arkadaşımı vermiş. Demiş ki bu adam cos x'in ki açısını da bilmiyorum, eksi 2 katından 3 fazlaymış. Tanım aralığını bulun. Ya bulurum da benim burada bildiğim bir şey yok. Aslında var. Kimin aralığını biliyorum ben? Kosinüsün. O zaman bildiğimden yola çıkarak bilmediğimi bulacağım. Diyorum ki kosinüs arkadaşım kimdi? Açının önemi var mı? Yok. İstersen buraya beni yapıştır. Fotoğrafımı koyardım ama küfür ederseniz de koyamıyorum. Beni yapıştır önemi yok. 1 ile eksi 1'in dışına çıkamaz. Ne yap diyor bana? Bildiğiniz TYT'deki basit eşitsizlikler bu. Önce eksi 2 ile çarp diyor. Her tarafı eksi 2 ile çarparsam işaret değiştirir. Ama birbirinin aynı olduğu için hiç bozmuyorum. Eksi 2 çarpı cos x. Burası 2, burası eksi 2. Yani bunlar yer değiştiriyor. Tekrar değiştiriyorum. Bu. Sonra 3 ekle diyor bana. Her tarafı 3 eklersem 1 küçük eşittir. Eksi 2 çarpı cos x artı 3 küçük eşittir 5. Ben bu adamı biliyorum. Bu adam kimdi? A'ydı. Demek ki A arkadaşı 1 ile 5 aralığında. Bunu da nasıl temsil ederim? Kapalı aralık 1 ve 5. Bu kadar basit aslında. Peki bunu hep böyle verir mi? Vermez. Karıştırabilir. Nasıl karıştırır? Ha, buradaki gibi karıştırır. Burada da bu sefer benden istediği A arkadaşım yalnız değil, değil mi? Bakın burada istediği yalnızdı. Bundan yola çıktık. Burada da bildiğim bir şey var yine ama bu yalnız değil. Benden neyi istiyorsa, değerini neyin bulmamı istiyorsa yalnız bırakacağız. Çünkü neydi? Bir insanın değerinin anlaşılması için yalnız kalması gerekiyor. Bazı insanlar biraz şeydir. O yüzden bunu yalnız bırakalım. Sin x eşittir 2a artı 4 bölü 3. Yolla karşıya 3 tane sin x eşittir 2a artı 4. Yalnız kalması için önce arkadaşlar gider. Uzaktan olanı alıyorum. 3 tane sin x eksi 4 eşittir 2a. Hala yalnız mı? Hayır. Aileye girdim. Anne babayı yolla. 3 tane sin x eksi 4 bölü 2 eşittir a. Yani az önce düzenliydi. Şimdi sen düzenle diyor. Üstüne bir de bul diyor. Bulurum. Ben kimi biliyorum? Sin x'i biliyorum. Hep bildiğimden yola çıkacağım. Açının önemi var mı? Asla. Kafa karıştırmak için buraya bir sürü şey yazabilirler mesela. Bildiğiniz bir açıyı verebilirler. Yok, bildiğiniz açı verirlerse sıkıntı olur. Sin 62, 61 gibi bir şey verebilirler. Ne bileyim, sinüs 3pi bölü 4 verebilirler. Bu açının hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey aralık istediği için kimlerin arasına sıkıştığıdır. Sin x'i biliyorum. Hemen yazayım. Neydi? 1 ile eksi 1 arasından çıkamıyordu. Ne yap diyor. Şimdi öncelik ya çarpmadır ya bölmedir. Benim tercihim konu ne olursa olsun önceliği çarpma yapın. Çünkü bölme sıkıntıya sokar. Ki zaten buradaki bölme sadece sin x'i böl demiyor. Eksi 4 ekledikten sonra böl diyor. Mecbur çarpma. Önce 3 ile çarpıyorum. Eksi 3 küçük eşittir 3 tane sin x Küçük eşittir 3. Sonra ne yap diyor? 4 çıkart diyor. Sonra 2'ye böl diyor. Burası çok önemli. Sanki burada parantez varmışçasına. Ki zaten var. Göstermesine gerek yok. Eksi 4 eklersem eksi 7 küçük eşittir 3 tane sin x. Buradaki x Allah'ına kavuşmuş. Eksi 4 küçük eşittir eksi 1. Sonra ne yap diyor? 2'ye böl diyor. Bölerim. Eksi 7 bölü 2 küçük eşittir. Aynısını yazmayacağım. Neden? Çünkü 2'ye böldüğümde bu kim oluyor? A oluyor. Yazdım. 2'ye böldüm. Eksi 1 bölü 2. E ne oldu? Bu adam eksi 7 bölü 2. 4 nereden geliyor ya? Virgül eksi 1 bölü 2 kapalı aralığında kalmış oluyor. Ne sorabilir burada? Alabileceği en küçük ya da en büyük tam sayı değerini sorabilir. Hocalarınız bunu sınavda kullanabilir. Ne olur? Bunun tahmini bakıyorum. Bu tam 3,5. Eksi 3,5. Bu tam ne? 0,5 ama eksi 0,5. Sayı doğrusu getireyim mi? Getirmesem de aynı şey. Bunların arasında ne var? Eksi 1 var. Eksi 2 var. Eksi 3 var. En büyük alabileceği eksi 1, en küçük alabileceği eksi 3. Bu da bir soru tarzı. Hadi benden gelsin. Git şuradan. Hah. Yine aynı şey. Bakın burada da hinlik yapmışım. Açının değerini buraya koymuşum. X'i aramaya çalışabilirsiniz. Az önce ne dedim? Açının bir önemi yok. Buraya A yaz, gözüne güzel görünsün. B eşittir 2 tane cos A eksi 1. Bulurum. Nereden bulacağım? Ben cos'u biliyorum. Eksi 1 ile 1 aralığından çıkamaz ki bu adam. Ne yap? 2 ile çarp. Çarptım. 2 tane cos A 2. Ne yap? Eksi 1 ekle. Eklerim. Ekledikten sonra ne olur? B olur. Bu da 1. E ne oldu? Bu da eksi 3 ile 1 aralığında kapalı oldu. Gayet rahat. Bir de bunun trigonometrik fonksiyonların tersinde bir kısmı var. Tersini alıp işte ark mark yazıyor, onu yapıyor. Yani aynı soru tarzı orada da var. Demem o ki, hani boşu boşuna söylemiyorum bunları. Soru tarzı hep aynı. Tarz diye bir şey yok. Yeter ki siz bildiğiniz bir şeyi yakalayın, oradan yola çıkın. Çorap söküğü gibi gelir. Hemen yerim kalmış. Bu ne? Ha, burada başka bir şey var. Hem sin var hem kos var. O zaman burayı bir silelim. Ben sini ve kosu aynı anda biliyor muyum? Yok. Hemen kafada şey oluşmasın. Eksi 1 ile 1 aralığında ikisi de o zaman oraya atalım. Yok. Bu eksi 3 ile çarp demiş kosu. Bu 2 ile çarp demiş. Mecbur ayrı ayrı alacaksın. O zaman bir alayım. Sin A. 1 ile eksi 1 aralığında. Hemen kosinüsü de alayım. Eksi 1 ile 1 aralığında. Açının hiçbir önemi yok. Ne diyor sinüse ne yap? 2 ile çarp. Çarparım. 2 tane sin A 2. Bunu ne yaptı? Eksi 3 ile çarp. Normalde yer değiştirmeli ama birbirine aynı olduğu için hiçbir şey fark etmiyor. Eksi 3 cos B küçük eşittir 3. Tamam, bunları buldum. Ne yaptı? Bir de artı 4 var. Ayrı ayrı mı ekleyeceğim? Hayır. Ne istiyorsa onu yapacağım. TYT'deki basit eşitsizlikler. Önce bunları topla diyor.
Çok affedersiniz. Aklım çıktı bir an. Şimdi bunları bir toplayalım alt alta. Şöyle bir alta getirelim bunları. Eksi 2 küçük eşittir 2 çarpı sin A küçük eşittir 2. Eksi 3 küçük eşittir eksi 3 çarpı cos B küçük eşittir 3. Başım döndü yemin ederim, saatin takılı olduğunu unutmuşum. Şunları bir toplayalım. Niye? Arada çıkartma olduğuna bakmayın. Eşitsizliklerde çıkartma diye bir şey yok. O yüzden eksi 3 ile çarptım. Olsaydı 3 ile çarpar çıkartırdım. Ama eksi 3 ile çarpıyorum ve topluyorum. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum. Eşitsizliklerde çıkartma ya da bölme yok. TYT'de işinize yarar bir yerde. Şimdi bunları bir topladım. Hiç ortasını yazasım gelmiyor. Eksi 5, bu da 5. En son gerçekten yazasım gelmedi. Şunlara bir A diyelim mi toplamına? Bu A'ya ne yap diyor? 4 ekle diyor. Ekleyelim. Eksi 1 küçük eşittir A artı 4. Evet, şuraya A dersem A artı 4 olur. A artı 4 de kimdi? X'ti. Boşu boşuna kafa karıştırmayalım. X yazalım. Buraya X yazdım. Küçük eşittir 4 ekledim. 9. Ne oldu? Eksi 1 ile 9 kapalı aralığı oldu. Şunun tekrar bir özetini geçeyim. Sini ve kosinüsü ayrı ayrı vermişse bunları bir bütün içerisinde bulamazsınız. Kendi de soruda istediği gibi ayrı ayrı bulduktan sonra toplama işlemine gideceğiz. Sanırım burada bitti. Tanjantla kotanjantı tanıyor olmamız lazım. Tanıyalım ya. Parasıyla değil, tanıt. Git. Heh. Tanjant ve kotanjantı tanıyalım. Burada önemli olan şu var. Tiplerine bakar mısınız? Birbirlerinin tam böyle simetri gibi görünüyorlar. Belli başlı kısımlarda bunların tanımsız olduğu yerler olduğunu öğrenmiştik. Tanımsızlık yerine sonsuzluk da yazabiliyoruz. Ki şurada gördüğünüz nokta noktalar var ya, bunları asimtot diyoruz. Asimtot bizim için ulaşmaya çalıştığım ama asla gidemediğim yer. Yani aslında sonsuz ya da eksi sonsuz gibi düşünebilirim. Şurada da mesela tanjantın belli bir aralığa sıkışamıyor. Kendisi çünkü şurada cehennemin dibine gidiyor. Şurada Allah'ına kavuşuyor. Yani hiçbir gittiği, ulaşabildiği bir yer yok. Bunların bir sıkıştığı aralık olmadığına göre kalkıp tanjantı, kotanjantı kullanarak da belli bir tanım aralığı sorusu zaten soramaz. Sadece bunu bilin yeter benim için. Yani tanjant ve kotanjant tanımsız yapan açılar var. Tam burada bırakıyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.